Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 19 Ride It'in tellerini değiştireceğiz. Ve şuradaki mi jantımızın iç lastiğinde bir tane patlak var, onu yapacağız. Bunun tellerini de arkadaşlar burada 5 tane olması gerekiyor. Diğer tarafta da 3 tane eksi var. Toplam 8 tane eksi var. Onun için gittim 183 olarak şöyle göstereyim. Öbür türlü. Yani 183 jant teli olarak 4 milim 36 adet. Şöyle somunlar da var. Bundan aldım. Bunu bugün değiştireceğim. Bu zaten üstünden çıkan milleri de temizleyeceğim. Bunlar çok lazım olur. Şu mi jantımızı da göstereyim. Bu mi jantımızı iç lastik sıfır almıştım. Takarken patlatmışım. İnik şu an. Bu 19 şeyin Ride It'in sıfır iç lastikli sıfır dış lastik. Bu Ride It kendim özel boyadım. Dış lastiği de sıfır. İç lastiğinde birkaç patla vardı, onu yaptım, yaması falan. Ben boyadım bu arada. Çok güzel durdu. Ya burada malzemeler falan var. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi değiştireceğim. Diş takozlarını falan takacağım. Onun nasıl takıldığını, jant telini nasıl değiştiğini anlatacağım şimdi. Ben bunu jant teline değiştirim millerini, öyle gelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tellerini değiştirdim. Gördüğünüz gibi bu şekil oldu tellere. Daha ama akort ayarını falan yapmadım. Onu ayarlayacağım. Şöyle kenarlarında dişler falan var. Onlar gidecek. Akort ayarladıktan sonra. Şöyle şu gel göstereyim. Belki jant dizmek isteyen falan olur. Tam görürsün. Şöyle sibop kapağını da göstereyim. Ona göre göstereyim. Sibop kapağı tam şurada aşağıda. Ona göre şey yapın. Şöyle. Diğer tarafını da çevirin. Sibop kapağı yine aşağıda. Şu şekil. Ben bunu 6-7 ağzı açıkla yapıyorum. 6 numara şey yapıyor. Tam buraya oturuyor yani. Onunla oluyor. Yani önceki videoyu birkaç gün önce çekmiştim. Şimdi akort ayarı falan yapacağım. Akort ayarını yapayım. Geri videoya çekeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an akort ayarını yaptım. Akort ayarı yapılı bir şekilde. Buna ben zaten sıfır iç dış lastik almıştım. Takmıştım, biraz kullanılmıştı. Ondan sonra zaten bu iç lastiği değil de iç lastiğinden pardon. Bu millerinden birkaç tanesi kırıktı. Kırılmıştı yani. Kırıldıktan sonra zaten ben millerini değiştirmek için söktüm. Değiştirdim şu an. İç lastiğini takacağım. İç lastiğini takıp lastiği taktıktan sonra geri geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lastik takımını gerçekleştirdim. Şimdi dişli takozlarını takacağım. Lastik taktım. Patlaksız yani patlatmadan takabildim. Diş takozlarını takacağım. Dişli takozlarını ortalı bir şekilde koyacağız. Sonra bu zaten kendinden girdi biraz. Sonra vuracağız biraz. Arkadaşlar hastayım, biraz sesim kötü. Boğazım ağrıyor. Kendiliğinden oturdu zaten bazı yerler. Burası da oturdu. Sanki rengi biraz değişti gibi. Sapsarıydı. Tamam oldu. Şu şekil oldu. Bunları ben parlatayım. Şimdi parlatmadan önce bir size anlatayım şu jantları. Şimdi bir elimde 17 Ride It var. Elimde 17 Ride It var. Özel boyalı. Dış lastiği sıfır arkadaşlar bunun. İç lastiğinde birkaç patlak var. Ben boyadım. Burada Ride It var. Ben bunu aslında kaskla takasladım. Üstüne de para aldım. Şimdi bu şeyin millerinde biraz kırık vardı. Kırık olmasına rağmen ben kullandım biraz. Sıfır iç dış lastik aldım. Kullandı. Sonra ben bu kırıkları şey yapayım dedim. Giderim yani, değiştiririm dedim. Zaman geldi dedim. Şimdi bunun diş takozlarını falan millerini hepsini çıkardım. Komple sadece çember bir de göbek kaldı. Bu en son şey göbeğe miller taktım. 183 3,5 milim tel aldım. 183 aldım. Bu farklı bir dizim. Normal dizimlerde buralarında mesela diş kalmaz. Bu farklı bir dizim olduğu için diş kaldı. Normalde bu şekil dizim değil yani. Gördüğünüz üzere biraz farklı bir dizim. Biri üstten biri alttan gidiyor. Bunlar ortalı bir şekilde gidiyor şöyle gördüğünüz gibi. Burada da biri üstten gidiyor, biri alttan gidiyor. Farklı bir dizim. Bu şekilde yaptım. Dizdim. Akort ayarını daha yeni Ceyhan'a gittim yaptım. Yani Adana'nın Ceyhan ilçesindeyiz biz. Ceyhan'da ben köyde oturuyorum öyle. Ceyhan'da yaptım. Şimdi daha yeni getirdim eve. Dış lastiğini iç lastiğini taktım. Diş takozlarını şimdi taktık. Şimdi bunu ikisini bir parlatacağız. Satıla koyacağım. Bunun iç dış lastiği sıfır. Bunda dış lastiği sıfır. Yani gördüğünüz üzere zaten şeyler görüküyor. Bunları takacağım. Takayım, temizleyeyim. Taktım zaten ya. Temizleyeyim. Bu arada sesim gidiyor, hastayım. Takayım, geleceğim şimdi. Takayım diyorum hala. Temizleyeyim geleceğim. Evet arkadaşlar, temizledim jantları. Şimdi birkaç fotoğraf çekimi yapacağım. Fotoğrafını çektikten sonra ilana koyacağım.
Bu video için ben bir haftadır uğraşıyorum arkadaşlar. Bu videoyu sonunda çekebildim. Bu son bölümü. Yani son bölüm dediğim son video şu an. Yani kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Desteğe ihtiyacım var arkadaşlar. Büyümek istiyorum yani. Bu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Ayrıyeten de okuyorum. Ya motor tamirciliği üzerinde ben de başarımın olmasını istiyorum. Yani kendi dükkanımı açmak istiyorum. Yani bir yandan da okumak istiyorum daha doğrusu. Bu şekilde jantlar temizledim. Ben şimdi ilana koyayım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum atabilirsiniz videodaki eksikler falan söylemek için. Kendinize iyi bakın.